Hop, bir dakika durun. Hemen size bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Ondan sonra videoyu devam edebilirsiniz. Arkadaşlar bu şimdi size bir şey göstereceğim. Eğer bunları yaparsanız çok sevinirim. Hemen bakın. Şimdi arkadaşlar abone olup videomu aç derseniz kanalıma her şeyi haberdar olabilirsiniz ve videoya like atarsanız çok sevinirim. Kendinize izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım Baran. Bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayım. Benim adım bugün sizlerle bir diye sorarsanız Zula arkadaşlar. Zula oynayacağız arkadaşlar. Bakalım ne olacak. 2-3 tane oyun oynayacağız. Şu anda ben şu odaya gireyim arkadaşlar. Silah aldım. Param azaldı. Bu arada 16 levelin oyundaki adım da iyi var. Eklemek isteyenler için. Gemi haritasında oynuyoruz. Bakalım 15 dakika 100 öldürme 8'e 8, bakalım neler olacak. Az önce de arkadaşlar video çekmeye çalıştım. Az önce size almıştım zaten. Belki oraya şey yapabilirsem, bulabilirsem koyarım ama video sıkıntı oldu. Yanlışlıkla ben kapattım ama inşallah belki koyarım arkadaşlar, bakarsınız. %80 koyamayacağım ama ne diyorum ben ya. Başladık, bir gol bir. Yeni başladık daha ya. Of, tamam. Çok güzel hareket aldım. Of, 2. 3 2. Ya Osmanlı olsa ilk süper olacaktı. İyi gidiyor. Fazla orta derece oynayabilirim arkadaşlar. O kadar fazla iyi oynayamıyorum. Bak bu be. Ya arkadan gelmek olmuyor ki. Arkadan adam gördüm seni. Sen bizimle misin? Aa, Öldüm baba. Hop burada. Niye mermi değiştirmiş? Ben alamadım arkadaşlar. Hop bakayım.
Kaybet ne? Ya of, azıcık da oynasaydık. Arkadaşlar o zaman evet partta görüşmek üzere. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ben pardon 16 level demişim arkadaşlar. 18 level olmuşum. Çok yanlış söylemişim. Pardon. Yine aynı haritadayız. Hiç çıkmadan odadan hemen başlat dedim. Video dedim. Onlar da başlattı hemen. Bu arada bizim takıma kişi var. Geliyor. Başladı. Size güveniyorum askerler. Çok güzel. Bizi şu an aşağıdan gidiyorlar da arkadaş. Ay. Ya ben niye oraya gittim ki? Keşke gitmeseydim. Aldı silahımı da. Bizde bir tane karton baba. Ya nasıl? Ama ondaki silah çok iyi ya. Hemen alalım. Ay. Oha! Hem benim silahımı almıştı. Hem de beni arkadan öldürdü. Ben çok sinirim. Hem bizim. Allah! Ya bu nasıl oluyor ya? Ondaki silah. İkinci de adam. Adam ikisi diye göndermişler yani geldiği için. Ya oha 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 25 mi vermiş adam. Ama benim silahım kestim %80 oldu ama. Aa, almadı çünkü. Özel işte. Ya oha nasıl alıyor yemin ederim arkadaşlar. 7 kişi almış 7 parçayı. Hem de bizim silahı almış. Başka göstermek mi? Gel lan burada. Hey gel gel. Bak. <sighs> Onun şeyi var tabii böyle uzakta var. Los Santos. Bu kolaydı. Aa, oha lan korktum.
Biz öbür şey. Bu arada mail haritayı açıyoruz. Zaten ben arkadaşlar, bu videoda şunu konuşacaktım bir de. Bunu hiç konuşmadım biliyorum. Niye video gelmiyor onun hakkında konuşacaktım. Arkadaşlar bazı sıkıntılar vardı. Filmi işte ben Erdal. Arkadaşlar bu arada hemen onun filmi de demişken arkadaşlar filminin birinci yılını kutluyoruz. 13 Mart'ta ama ben onu tam şey yapmadığım için unutmuştum. O yüzden çünkü onların şeyine yeni geldim ya. O yüzden arkadaşlar tam bilmiyordum. Bu videoda onun şeyini kutluyoruz. Kutlu olsun diyoruz. Nice 2 sene, nice 3 sene İnşallah o günleri göreceğiz Fehmi'yi ve göreceğimizi düşünüyorum çünkü Fehmi güzeldi. Ama Fehmi ona böyle güzel bir şey yapalım diyorum. Ona böyle bir videolara gidip böyle dost kanalı falan bulabilirsiniz zaten. Ona yardımda bulunalım. Onun abonelerini çoğaltalım. O gerçekten çok emek veriyor videolarına. Ben hepsini, bütün videolarını izliyorum. Seviyorum da kendisini sevdiğim dostlarımdandır. O yüzden o şeyi yaparsanız çok sevinirim. Ekibimizin o da bir dostu. O yüzden arkadaşlar dediğim gibi arkadaşlar bu arada Erdal'a da abone olun. Erdal da güzel videolar yakında gelecek Erdal'da. Aslında bu videoyu Erdal'a Minecraft videosu gelecekti. Ama Erdal açık değildi. Ben de hemen dedim o bir şey oyun çek videosu kalmasın kanal dedim ve video çektim. İnşallah beğenmişsinizdir videoyu. Of! Hayatımda böyle bir vuruş yapmadım. Ya of, nasıl vurayım, adamda taramalı var bir de. Keşke önceden gelseydin vurayım. Hop bunu aldık.
Oha, aşağıda pusmuşlar. Oraya bir baskın bizim alt şey geliyor. Ha, şurada öldü. Karşılayalım bu büyük. Ya onu da alsaydım ya, alamadım. Buradaki silah iyiydi ama. Orada yine karşılayalım. Kısmıma saklamaya bizim adam ölürse bir tarafta. Oha, bu ne ya? 63 can, 69 can. Evet arkadaşlar, 18'e vermişiz. Ben tamam, biz konumuza devam edelim. Dediğim gibi işte arkadaşlar, videolar aksadı, böyle sıkıntılar oldu. Yani inşallah affedersiniz ama artık devam edecek videolarımız. Haftadan haftaya atmayı düşünüyorum. Diyeceksiniz çok uzun şey değil mi? Ama hafta sonu 2 video gelecek. Belki de 3 video. Onu siz belirleyeceksiniz like'larınızla. Ya yeter artık, gitmiyorum oraya. Adam öldürmek için o kadar uğraştım, şey düştü. Gitmiyorum. Ah, git. Geldi mi adam? Doğru. Almış bizim adam yani. Neyse, olmaz zaten. Çekil çekil. Çekilsene. Ne oluyor lan? Aa, koru, bırak beni, bırak beni. Bıraktı. Dediğim gibi arkadaşlar, benim bir güzel sürpriz. Böyle en son o 50 abone olmak istiyor. Belki de olmuştur. En son baktığımda 40'lardaydı. Bu arada Erdal'a da abone olun. O da böyle karışık böyle. Biz arkadaşlar bu videomuzu burada sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı da. Bye bye.